Ben yaklaşık 20 yıldır bir rahatsızlığım vardı. İlk doğumumdan kalmış olan bir rahatsızlıktı bende. Sübyanyeli.
Evet.
İki tane bebeğim vefat etmişti ama ben 20 yıldır o rahatsızlığı çekmekteydim. Yaklaşık 2 yıl önce işte sizinle tanıştım.
Evet.
Hamailimi hiç çıkarmıyorum. Takıntılarım vardı. Ondan sonra banyoda mesela abdestim olmadı, bir daha alıyordum, bir daha alıyordum falan o şekilde. Bunların hepsi geçti.
Elhamdülillah.
Ondan sonra kötü rüyalarım vardı. Mesela rüyada korkutuyorlardı vesaire.
Elhamdülillah.
Onlar geçti. Ben hamailimi ne kadar zaman kullanmam gerekiyor?
Bu hamayeli biraz daha kullan yavrucuğum. Ara ara senede 6 ayda, yani bazı şeyler hani böyle hıçkırmaya başlayınca bir şeyler, o hamailini yenile.
Öncelikle şey söylemek istiyorum hocam. Benim 57 yaşında annem var. Emekli ve çalışıyor yani. Ve 20-30 yıldır bu gemilerde hani deniz sularındaki şey zenginlerin girdiği böyle gemiler falan var.
Evet.
Onlarla çalışmak istiyordu. Yani bu Feynman metodunu 57 yaşında yaptı ve şu anda gemide çalışıyor. İnsanlar gerçekten bilmiyor.
Hay maşallah, hay maşallah.
Yani bu bir sonuçta veren Allah. Yani Allah.